Yo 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 yo, hepinize selamlar, benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle Rust haftalık yatırım rehberlerinin bir başka bölümüyle sizlerleyiz. Birazdan haftalık itemlere bakacağız fakat itemlere bakmadan önce sizlere ufak bir şey söylemek istiyorum. Eğer yaptığım videolar hoşunuza gidiyorsa kanala destek olmak isterseniz videoya like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Onun dışında açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım, promo kodlarım, geri kalan her şey var. Aa, totalde gördüğünüz üzere bir sürü itemimiz var bu hafta. E, totalde on iki adet itemimiz var. Bayağı bol itemli bir hafta oldu bizim için. Yine favori kanallarımdan bir tanesi olan Dead German Guy kardeşimin videosuna bakalım ve itemlere bakalım. Öncelikle Rainbow Pony'nin son şeyi kaldı. Bandanası çıktı. Şahsen ben bandana kullanmasını hiçbir zaman taraftar değilim. Çünkü çoğu e, hiçbir zırhla kullanabilmiyorsunuz. Sadece wooden armorlar ile beraber kullanabiliyorsunuz. O yüzden hiç hoşuma giden ve az oyun içinde de çok fazla işe yarayan bir şey değil zaten. Ondan kaynaklı ne yatırım mantığı var ne bir şey var. Geldi yine Allah'ım hiç nefret ettiğim skin ya. Ya fish ya şöyle bir şey neden alırsın? Neden çıkartırsın? Neden yaparsın? Bu meme falan değil. Bu artık balık fetişistliğidir ya. Hani annesi herhalde bunun çocuğuna hiç balık yapmıyor. Sürekli bu çocuk balık balık şeyler yapıyor. Favorim. Adam geldi adam. Forest Raiders'ın full artı full seti. Favorim ya. Ya dümdüz. Harika. Onun dışında yeni bir tane furnace gördüm. Bu furnace'ın ek olarak birazdan değineceğim. Setin devamı gelme ihtimali bayağı yüksek ve bu e, sanki böyle yeni bir oyun yaparsın ve texture'ları tam tamına yüklememiş gibi olursun ya. Aynen tam tamına bu bu şekilde. Hard World diye bir tane oyun vardı Rust'a benzer. Artık öl- öldü oyun fakat aynı ondaki grafiklere benzeyen bir oyun olmuş. O yüzden çok hoşuma gitti. Şahsen vanilla görünüşlerini seven, yani düz şekilde görünüşleri seven insanlar için çok güzel bir furnace ve yatırımlık dahi olma ihtimali var. Onun dışında Ammo Crate'lere girmiyorum bile. Beni çok üzdüler. Bana sağlam zarar ettirdiler. Bayağı kişiye sağlam zarar ettirdiler. Ve bu yüzden direkt bundan es geçin pü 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 diyorum. Burada güzel bir kapımız var. Online yedi yirmi dört diye. Kapı garaj kapısı olduğu için hem popüler hem de üstüne üstlük neonlu. Neonlu olması insanların daha çok ilgisini çekmesi anlamına geliyor. Bu avantajlı olabilir e, neon seven insanlar için. Özellikle böyle Clan War hashtagleri koyulmuş, online yedi yirmi dört yazılmış ufak bir anarşist logosu var aşağıda gördüğünüz üzere. O yüzden bir güzel, e, hoşuma gitmedi değil. Burada comics kapısı var. Ben şahsen direkt kapı her ne kadar güzel çizilmiş olsa dahi direkt e, oyuna çok uyduğunu düşünmüyorum. Silahlar, armorlar, kıyafetler falan eyvallah dersin ama kapı direkt çok tuhafıma gitti. Ondan kaynaklı hiç hoşuma gitmedi. E, yatırımlık olup olmadığını şahsen bayağı tartışılır bir durum olarak diyebiliriz.
Onun dışında gece sadece bu arada yedi yirmi dört kapısı parlıyor ve zaten e, fırın klasik olarak sadece e, fırın olan kısımdan parlıyor. Tempered'ın yeni serisi geldi, Bow geldi. Şahsen Crossbow gene kullanılmıyor bildiğiniz üzere. Oyun belli bir safhasından sonra direkt önermiyorum. Direkt önermediğimi yazabilirsiniz. Her ne kadar güzel Fate civarı bir görünüş olsa dahi dediğim gibi hoşuma giden ve önerdiğim bir şey değil. E, burada yine bir tane A K'miz var. Bu böyle Glacial A K'msi bir şey. Tam ismini hatırlamıyorum şu anda. E, fakat birazdan göreceğiz ismini. A K çok güzel. Buz e, havası var A K'de ama eksisini biliyor musunuz? Gece parlamıyor. Gece şu parlasa bu en az çıktıktan sonra elli lira. Abartısız söylüyorum size yani. Hani tartışmaya dahi açık değil. Gece parlamıyor bu. Training serisi yıllar sonra tekrardan geldi ama elli doksan altıya geldi. elli doksan altının hiçbir skin şu ana kadar kar ettirmedi zaten. Bu, bunun da kar ettireceğini hiç ama hiç düşünmüyorum. Oldukça eskimiş bir görünüşü var. Zaten Adidas temalı bir şey olarak düşünebilirsiniz. Bu haftanın skinleri bu kadar şahsen. Şöyle göstereyim tekrardan. Direkt bir numaralı bunu al, al bunu, al bunu içeri dediğim kesinlikle Forest Raider seti. Ve üç tane bunların dışında şeyim var. Rainbow Pony bandanaya gerek yok. Med Supply Container'e hiç gerek yok. Tempered Crossbow'a gerek yok ki otuz beş liradan çıkıyor Tempered serisi de. Oh maşallah. Training'e hiç gerek yok. Fish'e hiç gerek yok. Bana göre Comics Armored Door'a da hiç gerek yok. Forest'lar dışarısında geri kalan şeyimiz Always Online Garage Door, Frost A R ki bunun da kar ettireceğini düşünmüyorum ve Low Poly Furnace. Şöyle söylemek istiyorum. Low Poly serisinin aslında devamı var. Low Poly Rock denilen bir şey çıkarmış. Yakın bir zamanda gelir mi? yirmi altı Temmuz'da çıkarmış. Yani yaklaşık olarak neredeyse bir ay kalmış. Bu gelmemiş. Fakat Furnace gelmiş. Bir Furnace'ın ne zaman geldiğine bakmak istiyorum. Ve yapımcı belki de bunu yaptıktan sonra daha fazla gelme ihtimali olabilir. on altı Ağustos'ta yapmış. Şahsen yenilerin dizayn, dizaynlı olabilir yapımcı. Eğer hoşuna gittiyse ve bu kar ettirme ihtimali olabilir. Düşük, kesinlikle imkansız demiyorum. Düşük bir ihtimali var ama en azından oyun içinde güzel duruyor. Ben hafif bir risk girerim derseniz bence Low Poly Furnace veya Always Online Garage Door'a girebilirsiniz ama ben hiç riske girmeyeyim kardeşim. En iyisi ne dersen benim birazdan yapacağım gibi. Forest Raiders devam ke. En mantıklısı. Dümdüz söylüyorum yani. Hani tartışmaya dahi açık olduğunuzu düşünmüyorum Forest Raiders'a abanmanın. Bence e, üzeceğini de düşünmüyorum bizleri. Umarım ki. iki yüz liralık bir alışverişimiz olacak. Tanesinden üç adet aldık. Ee, fazla abanmayacağım çünkü her zaman dediğim gibi yatırımınızı her zaman tek bir topa atmanız mantıklı olmuyor. Şahsen bunlardan alıyorum. iki yüz lira tutuyor ve bakalım iki yüz lirayı ne kadar yapacağız. Ben de şahsen merak etmiyor değilim. Üçer üçer aldık. Ve sonraki hafta görüşürüz yüksek ihtimalle. Daha eklenecek pek bir şeyimiz kalmadı. Bol bol skinimiz vardı, on iki adet.
Ve aralarından bence maksimum beş tane güzel skin çıktı. Ama en azından boş bir hafta geçmedik. İyi yanından bakalım. Onun dışında izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim. Eğer daha önceden dediğim gibi yaptığım içerik hoşunuza gidiyorsa ve beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki linklere bakabilirsiniz. Promo kodları var orada. Sosyal medya hesapları, Twitch, Discord sunucumuz, Steam grubumuz gibi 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 diyebiliriz. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Aa, takıldım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.